Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle döngü yapısı türlerinden olana kadar tekrarla döngüsü örnekleri yapacağız. İlk örneğimiz elektrikli su ısıtıcısının çalışma mantığı. Bir elektrikli su ısıtıcısı su sıcaklığı yüz dereceye ulaştığında ısıtmayı durdurmaktadır. Elektrikli ısıtıcının çalışma algoritmasını oluşturmaya çalışalım basitçe. İlk olarak başla diyerek algoritmamızı başlatıyoruz. Daha sonra suyu ısıt diyoruz. Suyu ısıtma işlemine başladı. Nereye kadar su ısıtılacak? Bu döngü türünde neydi? Nokta nokta olana kadar, yani bir şart sağlanana kadar. Burada şartımızın sağlanıp sağlanmadığını kontrol ettirelim. Eğer sıcaklık yüz derece olduysa ısıtmayı durdur. Bakın sıcaklık yüz dereceyi bulduğunda ısıtmayı durduracaktır. Değilse ne yapacak? Isıtmaya devam edecek. Yani sıcaklık yüz derece olmadıysa. Değilse ikinci adıma git. İkinci adımda ne var? Suyu ısıtma işlemi var. Yani ısıtma işlemi hala devam edecek. Ta ki yüz derece olana kadar. Algoritmamızı bitir diyerek tamamlayalım. Evet, bir elektrikli ısıtıcının çalışma mantığı kısaca, çalışma algoritması kısaca buydu. Tabii ki bu algoritma geliştirilebilir. Suyu koy, düğmeye bas gibi. Biz sadece şu an nasıl çalıştığını bir döngü üzerinden göstermeye çalıştık. Buradaki asıl amacımız olana kadar döngüsünün kullanım mantığını ifade etmekti. Bir diğer örnekte görüşmek üzere.